Haddine mi? Haddine mi öyle bir şey beğenmeyecek? Plakayı da onun soyadını yaptık, E R B. <laughs>
Gerçekten doğru mu haber?
Yok canım, onu alınmadı.
Kime alındı?
Benim araba yirmi yıllıktı da değiştirelim dedik.
<laughs> Evet, tanıdığımız bir arabaydı.
Evet. Değiştirdik artık. Yenisine.
Ve kadim dostu Seda Sayan, Sayan Prag'da evlenecek. Erbil bunu diline doluyor yine.
Kendisi de Prag'da evlenecek geçtiğimiz Prag'da, evet.
Prag, Prag mı? Prag da kimin aklına gelmiş ya? Maşallah vallahi iyi.
Siz peki bir daha evlenmeyi düşünür müsünüz?
Ben yaparsam bir daha nikah, Ukrayna'da yaparım.
Hayat seni.
Deli ayol.
Ha?
Evet.
Aman aman sağlığı iyi olsun da.
Evet.
Çok özledik çünkü şakalarını. Gerçekten.
Çiğdem, kaç yıl çalıştınız?
on iki yıl çalıştık aslında.
Sanki daha uzunmuş
yani,
Aa, daha uzun gibi.
gibi.
Evet ama on iki yılın çok önemli bir on iki yıl o.
on iki, yirmi dört yıl gibi gelmiştir sana.
evet, evet. E, daha önceden tanışıklığımız vardı. İşte Liseli Harikalar Kumpanyası müzikalinde tanıştık.
Evet.
Haldun Dormen hocamızın sahneye koyduğu.
Hı.
Çok küçüktük o zamanlar. O da yani tıfıl konservatuvardan yeni mezun olmuş. Ankara Devlet Konservatuvarı'ndan. Biz dans ediyorduk. Yonca, Evcimik Burçin, Orhon, Melih Çardak.
Hı.
Ee, o da hani genç oyuncusuydu. Tanışıklığımız o zamandan. Ama bir beş altı sene sonra bizi bir araya getirdiler.
Evet.
Ee, işte e, T R T'nin Doremi programında. E, de,
Nasıl başa çıkabildin en çılgın zamanları?
Ben de çılgındım <laughs> o yüzden. <laughs> Ya deli deliyi görünce biliyorsunuz külahını saklarmış. E, vallahi çok eğlendim ben. Hani başa çıkmak gibi bir sorun.
Hiç kavga etmiyor muydunuz?
Biz kavga edince
Küs kalmıyor muydunuz? Heh, işte onu söyleyeceğim.
Nasıl?
Hiç kavgayı da konuşmayız.
Ee?
Mesela küstük mü onun sebepleri falan hiç masaya konmaz.
Yatırılmaz.
Tabu olur. Ee, böyle çok güzel yani en eğlenceli.
Bir anlatsanıza neden dolayı ve kaç gün küs kaldınız?
Ay, arabayla dönüyoruz.
Evet.
iki yüzde gidiyor ve şu kadar mesafeyle öndeki arabayla tampon tampona gibi.
ee?
Yani kusur, söylüyorum kusura bakmasın. Daha bundan kaç sene önce.
Evet.
Allah'ım bir işten çıkmışız herhalde, İstanbul'a dönüyoruz. Ay dedim beni indir. Dilovası'nda beni indir. Beni indir. Dilovası'nda yok gelmemiştik daha. Ben de çok enteresan iyi bir sürücü olmama rağmen refleksleri kuvvetli.
evet.
Ee, ondan sonra şeyi sevmem. Ee, şehirler arası karayolunda araç kullanmayı sevmem.
Hmm.
Gecenin bir vakti o yorgunluk sahneden inmişiz. Küstü.
Çekti kenara, geçti öbür koltuğa. Sen dedi sür dedi. Böyle oturdu bana. Ondan sonra tabii biz o saatten sonra kimseyle tampon tampona gitmeyeceğiz ama yol boyunca konuşmadık. O kadar sürdü.
Ha.
Bir ara bir şey oldu hatırlamıyorum.
<chuckles>
Üç ay sürdü falan.
Ha, üç ay iyi, uzun.
Ee, tabii ya en böyle şey zamanlarımızda yani ikili olarak çok fazla tercih edildiğimiz zamanlarımızda niçin olduğunu vallahi billahi yani hiç mesela çok sevdiğim hani hayat yolcuları benim hayatımda birlikte yürüyen küseriz.
Hatırlamıyorsun.
Niçin olduğu sonradan hatırlanmaz bile.
Aman en güzeli o.
Evet, en güzeli o.
En güzeli unutmak.
Evet evet hiç yani kan davasına asla ve e, demin biri yazmış Instagram'dan, kimin avukatısınız?
Evet, kin kalmaz. Yok, evet.
Siz gerçekten avukat mısınız?
Aa.
Nasıl
Kimin avukatı?
Ne o?
savunuyorsunuz diye yazmışsın ama senin gibi e, konuştuğunu duyup da anlamayanlara karşı avukat değilim. E, ya ceza avukatıyım ya savcıyım. Herhalde Seda'yı hani tabii ki tabii ki siz şeye alıştınız.
Ha, anladım.
Sanatçılar birbirinin gıyabında e, böyle yazanlardan bahsediyorum.
Evet.
Diğer sevgili seyircilerimi ha, e, a, korurum.
Ha, Seda Sayan'ı koruduğunu düşünüyor.
Kime ne? Sana ne?
Evet, tabii.
Sana ne? Sana ne? Niye sen benim bu kadar iltifatlar ve saygıyla ifade edilen yazıların arasında sabah nasıl uyanıyorsun sen ve senin gibiler? Bugün kimden nefret etsem, neden nefret etsem, kimin
Oo, bize de neler yazıyorlar
Evet, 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 evet.
ışığına kara çalsam diye
Çiğdem.
Evet.
yapmayayım böyle hele Ramazan ayında.
Hadi havayı yumuş.
Sana ne? Savunurum.
Evet.
Orhan İsmailoğlu, K K T C'den,
Hmm, Orhancığım.
Kıbrıs.
Kıbrıs'a sevgiler.
oranın timsali size selam göndermiş.
Biz de çok selam
Kıbrıs'a
Aleykümselam.
söylüyoruz.
Biz de ona selamlarımızı gönderiyoruz.
sevgiler, çok özledik.
Evet.
Orhan,
Hadi şimdi
Evet.
getiremiyorsun şu oyunu.
Evet.
Madrid'e gidelim.
Gidelim Madrihola.
Madrid'de Cansu Dere rüzgarı esmiş
Hola.
Oh essin, oh.
efendim. Cansu Dere önceki akşam İspanya'nın en prestijli ödül töreni. Söylüyorum, hazır mısın?
Ha tabii.
Fotogramas de Plata'ya katıldı.
Fotogramas del
<laughs> Çok güzel
De
Plata.
konuştu.
Hola, hola.
Plata'ya katıldı.
<laughs>
Cansu Dere Madrid'de düzenlenen gecede La Casa de Papel oyuncusu Navra Nivri'ye en iyi kadın oyuncusu ödülünü takdim etti. Dere'nin anonsu, bak burası güzel. İspanyolca yapması salonda, salonu dolduranlardan da büyük alkış topladı.
Yapmıştır.
O anları izleyelim.
Aa çok güzel.
Yapması da büyük özgüvenini
Tabii.
Çok güzel konuşuyor.
gösteriyor. Bir tek neye takıldım biliyor musun?
Ben de takıldım.
Sen bu işin uzmanısın artık.
Estağfurullah.
Evet.
Vücut diline takıldım. O el, o el şöyle belde kalmış.
Ha biraz maskülen şey yapmış, evet.
Evet.
Evet, evet.
Ee, ondan sonra sanki boyun da böyle eğilmiş de sanki bulaşık yıkarken telefonla konuşuyormuş gibi olmuş.
Belim ağrıyor. Belim ağrıyor.
Bir şey belki de bilmiyoruz tabii.
Bak bir gösterelim.
Bir
Seyircileri görmüyoruz, o görüyor.
Bak, bak.
Evet, o öyle bir hava mı aldı acaba?
Gördün mü?
Rahat mıydı?
Ha, ya da rahat mı gözükmek istedi?
Rahatım. Rahat gözükmek için.
Bir şey görmüştür o, koklamıştır o havayı. Ona göre vücut dili şekillenmiştir. Çok zariftir Cansu,
Çok zarif.
Çok.
biliyorsunuz yani
Belki
Bayılıyoruz zaten
asalet.
hani insan
kendisine.
Evet.
yabancı dili konuşurken yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım tiplerine giriyor ya, rahatlamak için öyle bir şey yapmış olabilir.
Evet. Bence de, bence de. Yoksa tabii ki gurur duyuyoruz. Ne eksiği var bizim oyuncularımızın e, gerek görsellik açısından gerekse yetenek açısından hiçbir eksiği yok.
Evet.
Evet.
İnanın çocuklar. Ve ben çok gurur duyuyorum. Yani
Biz de gurur duyuyoruz.
Fakat şunu da, evet,
uluslararası platformda.
Ya La Casa de Papel oyuncuları kadar ilgi görmüş orada.
çok güzel konuşuyor.
Tabii görsün tabii.
Zaten dizisi reytinglerde bir numara.
Evet.
Öyle bir numara ki diziler orada bazı e, İspanyollar İspanya'da yaşayan Türklerden Türkçe dersi almaya başlamışlar. Bugün Uğur'un
Aha ne güzel.
Tabii.
Görüyor musunuz?
köşesinde var. Fakat Cansu Dere o kadar güzel ve o kadar alımlı bir kadın ki biraz daha mı özenli olsaydı saçı, makyajı ve
Çok.
Kıyafet.
kıyafeti konusunda.
Kıyafet.
Ben de ona takıldım çünkü bir zamanlar e, podyumda fırtınalar estiren bir manken.
Öyle mi?
E, stil konusunda hiçbir sıkıntısı yok.
Topuz yakışmış ama.
Sanki böyle bir özenmemiş
Böyle bir
Sadelik mi?
gibi değil mi? Sanki
son anda
Sade, sade olmayı denemiş belki.
özenmemiş gibi. Ha, olabilir.
Yani saçı yoksa çok yakışmış o balerin topuzlarının tepedeki.
ama sadelikle bir şey arasında da ne bileyim ben.
Daha bir şey mi, vurucu mu olsaydı?
Evet.
Aa, kesinlikle.
Bir de e, şu dikkatimizi çekiyor.
Evet.
Hep burada törenlerde ya da karşılaşmalarda suratı asık duran, o yapısından da kaynaklanan bir sebep ama İspanya'ya ya da yurt dışına gidince yüzünde gülücükler, hayranlar, sempatizm doruklarda falan
Yüzü gülüyor değil mi?
Evet, çok güzel fotoğraflar.
değişiyor bizim oyuncuların.
Cansu'yu böyle gülerken de çok göremeyiz.
Evet Cansu
İspanya'da hola.
Evet.
şey, gülmez böyle, evet.
Evet.
Ya onun bir şeyi var, griması var yüzünde.
Ee, evet.
E, yakışıyordu o ama o bir böyle mesafeli soğukluk e,
Evet.
Evet.
yakışıyor da son diziye de.
Evet. Sevgili izleyiciler, bu akşam T V sekiz ekranlarında ilk bölümüyle seyirciyle buluşacak ee, Annenin Sırrıdır Çocuk dizisine geliyoruz. Başrollerinde İrem Helvacıoğlu ve yıllardır izlemekten çok keyif aldığımız Engin Öztürk var.
Evet.
Dizi bu akşam ilk kez seyirciyle buluşacak, sınavdan geçecek.
Hayırlı olsun. Evet.
Evet, izleyelim.
İsmi de güzel.
Uzun zamandır çalışıyoruz. Gayet de iyi gidiyor. Hızlandık da artık yayına da gireceğiz. Heyecan da yükseldi. Bakalım ondan sonrası seyircide.
Sette de enerji tavan maşallah diyelim.
Hiç düşmedi biliyor musun? Başından beri, birinci günden beri hiç düşmedi. Yani düşmeyecektir herhalde de. Şimdi havalar falan da ısındı ya. Daha da güzel olacak.
Yayın için saatleri sayan ekibin heyecanı da yüzlerinden belli oluyor.
E, hepimizin çocuğu <laughs> heyecanı doğmak üzere.
Hepimizin bebeği gerçekten.
<laughs> Aynen öyle.
Evet.
Ee, evet, hepimiz çok heyecanlıyız. Güzel gidiyor. Bugün hava da çok güzel. Havanın şeyiyle enerjiler daha da tavan.
Biz bu hikayenin sürprizlerine dokunmadan nasıl anlatabiliriz ki? Hani gerçekten çok zor. Ee, seyircideki o tadı da kaçırmak istemiyoruz açıkçası.
Set ziyaretimiz sırasında İrem Helvacıoğlu'nun rol gereği karnı burundaydı ve Defne karakterini öyle içselleştirmişti ki konuşurken eli ara ara karnına doğru gidiyor, röportaj sırasında bile rolünü yaşıyordu adeta.
Geçmişinin korkularından kaçıp korkularını yeni hayatına taşıyan e, ve daha sonrasında bununla ilgili durumları devam ettiren bir olay var. Şimdi bu kadar söylesem.
Kadroda bir Olgun Toker de var değil mi? O da çok dikkat çekiyor.
Olgun Toker.
Tip olarak değişik zaten.
İlk olarak onu böyle Şeref Meselesi dizisiyle tanımıştık.
Bizim dizimizde.
Çok başarılı bir oyuncu gerçekten.
Kesinlikle.
Dizinin tanıtımlarını izlediğim zaman tamam dedim, güzel bir ikili geliyor.
Çok güzel bir dizi
İrem
Anne,
geliyor.
Helvacıoğlu'yla Engin Öztürk
E,
anne, çocuk,
çok uyumlu olmuşlar.
Engin'i de çok beğeniyorum. Çok, evet.
anne, çocuk hep insanı çok çabuk içine alacak şeyler.
Tabii evet.
Ee, güzel.
Annenin sırrıdır çocuk. Bunda da çok güzel var.
İsim de çok
Güzel.
İsim çok.
güzel değil mi?
Evet.
Bugün bugün şeyde çok güzel tanıtım yapılmıştı.
Bugün saat yirmide.
Lafını balla kestim Gülşen'cim.
Hayır, hayır.
E, bütün o yollarda.
Varlar, evet.
Güzel.
Çok güzel.
Evet.
Bugün evet.
Evine dikkat edin.
Evet.
Bak bak Tarık. Aa, ta, Acun'un kulakları çınlatılıyor.
Evet.
Evet.
Üç tane roman var. O dönemin işte sokak çalgıcıları telgraf çekiyorlar.
Evet.
Acun abi bizi adaya götür, bizi Survivor et, adada bize ananas yedir, konseye çıkar, roman oynat, sipaliler bize kalsın diye. Size de böyle Acun Bey'e de gönderme var.
Tatlı bir gönderme.
Tarık çok saygılı, çok disiplinli.
Öyledir, hep öyledir.
Ee, şey yazmışlar yani hani aa tiyatro o kadar usta oyuncunun yanında Tarık Mengüç. Şimdi Shakespeare oynamıyor.
Evet.
Shakespeare'i de bırak yani Cahide Sonku oyununa değil.
Evet.
Tarık burada kendine çok yakışan bir rolü.
Bir eski zaman hikayesi.
Evet.
Hikayesi bir eski Barış Bölükbaşı'nın kaleme aldı. Bora Gencer, Tarık Mengüç
Güzel, kadro güzel.
Evet.
hep size selam söylüyorlar. Sema Aras,
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Deniz Salman, Şebnem Erdener gibi Alp Balkan.
Evet. Tam bir Ramazan oyunu aslında değil mi?
Efendim.
Çok güzel.
Tam bir Ramazan oyunu.
Afişi güzel.
Tam tam evet bir an önce yani sahneli on sekizinde belli olan tarihi söyleyeyim.
Evet.
Evet.
Bağcılar'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir kültür hizmeti olarak şeydeyiz, Örnek Parkı'ndayız. Teraviden sonra.
Aa,
Aa, çok güzel.
Hiç kaçmaz.
güzel.
Evet.
Montlarını giysinler sıkı sıkı, akşam serin olur.
Evet.
Nisan'da on sekizinde ve daha başka yerler ve tarihler oldukça ben sayfamdan
Harika. Sayfandan paylaşırsın.
Paylaşacaksın.
paylaşacağım tabii.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğin
Ben
Bizlerle birlikte olduğun için
için.
çok teşekkür ederim.
çok
Yarın görüşmek
Size
sağ ol.
dileğiyle.
doyamıyoruz.
Biz de
Biz de
Ay ne güzel hep çağırıyorsunuz.
size, biz de size. <laughs>
Onur duyuyorum.
yarın görüşmek dileğiyle.
Her zaman.
Hoşça kalın.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.